Hı? Şurada bir köpek var. Umarım kovalamaz. Uslu köpek, cici köpek.
E, affedersiniz, ne dediniz duymadım. Hı? Dur kaçma, ne dedin?
Oo Tanju abi, ne yapıyorsun?
Bisiklet kovalıyorum canım. Gel beraber kovalayalım.
Sağ ol abi, daha kahvaltıda araba kovaladım.
<laughs> Dur artık. Bisikleti yakalasan ne yapacaksın sanki?
Oo, yakalasam onunla gofret paylaşırım. Belki bisikletle uzaya çıkarım. Sonra beraber daha büyük bisikletler kovalarız.
<laughs> Hem kovalıyor hem saçma fikirleriyle sinirlerimi bozuyor. İmdat!
Ah, zil çalıyor.
Koltuk duruyor, buzdolabı da tırıvırı tırıvırı diye ses çıkarıyor. E böyle her şeyi sayacaksak çok uzun sürer.
Merhaba, bu köpek sizin evciliniz mi?
Ee, bizde bir tane evcil var zaten. <laughs>
Yırtıcı bir hayvan olmayı denedim ama sadece kağıt yırtmaya gücüm yetiyor. İzle şimdi. Yırtıl koltuk yırtıl. Hıa! Hı? Bak ben yırtıldım.
Bu köpek acil durumlarda ulaşılacak adres olarak sizin evi yazmış.
Ensesinden tutunca ne kadar da masum gözüküyor.
Bu çılgın köpek mahalledeki bisikletleri kovalıyor. Lütfen köpeğinizi eğitime yollayın.
Aslında güzel bir köpek eğitim okulu var yakınlarda.
Yalnız böyle şeyler kişinin izni olmadan olmaz. Gitmek istiyor musun Tanju?
Hı? E, e, en son bir okulun çöplüğünde yaşadığımda çok eğlenmiştim. Her zil çaldığında dans ediyordum.
Ama iznini resmi olarak almamız gerek. Lütfen şuraya çamurlu patini bas.
Ne yazıyor bakayım? Teneffüslerde salıncakta Necati'yi sallayacağıma söz veriyorum. Bu ne biçim sözleşme? Hem adımı da yanlış yazmışsın. Banju değil, Tanju.
Kendi başıma sallanınca bir garip oluyor. Ne var yani sallasan Banju? Banju! Sana niye uyuz dedikleri belli oldu.
Evet, büyük başlar tek sıra halinde bu sınıfa. Gel bakayım, senin başın küçük. Sen yan sınıfa gidiyorsun.
Öğretmenim, öğretmenim. Berkecan mezbahada işe girmiş, gelemeyecekmiş.
Evet, köpek eğitimi için gelenler buraya. Tut, tut, tut.
Oho! Kocaman okulmuş burası. Hangi sınıfa girmem lazım acaba? Dur, şu adama sorayım. Affedersiniz, köpek eğitimi bu sınıfta mı?
Köpek eğitimi bu sınıfta mı?
Hı? Ben bilmiyorum, sana soruyorum.
Ben bilmiyorum, sana soruyorum.
E, gofretleri yanmış bunun. Neyse, burasıdır herhalde. Oho! Buradaki köpekler amma değişikmiş.
Evet, şimdi herkes beni tekrarlasın. Ben bir papağanım.
Ben bir papağanım.
Hı? Ben bir papağanım.
Sen en öndeki. Öğretmenini taklit mi ediyorsun bakayım?
Öğretmenini mi taklit ediyorsun bakayım?
Şimdi de sınıfın yoklamasını al bari.
Cici kuş.
Cici kuş.
Babacık.
Babacık.
Cicim fıstık.
Cicim fıstık.
Evet, beden eğitimi zamanı. Herkes tüneklere. Sen Afrika papağanı. Adı ne bakayım?
yüz yetmiş beş Tanju. Emrinize hazırım komutanım.
Oho! Seninle çok işimiz var. Gözlerime bak ve tekrarla. Ben güçlü bir papağanım.
A- ama ben köpek.
Ben güçlü bir papağanım.
Ben çok güçlü bir papağanım.
Ekleme yapmasana evladım.
Ekleme yapmasana evladım.
Aferin, çabuk öğreniyorsun. Şimdi gıdakla.
Ama ben bir papağanım.
Testi geçtin.
Evet çocuklar, bugün Remzi yerine ben koşacağım maceraya. Ee, nasıl koşuyoruz? Canavarlar kendi kendine mi çıkıyor yoksa biz mi bulacağız?
İlginç bir üçlü olduk. Bazen babam olmuyor, bazen sen olmuyorsun. Ama Necati abimle ben hep oluyoruz.
Dizinin isminde adın geçiyor diye havalara girme. Yakında seni de geçeceğim. Kral Necati olacak ya da Necati Şakir. Yok yok, ilki daha güzeldi. <laughs>
Ha? İşte maceramsı bir şey görüyorum. Koşun koşun.
Hey, çekil artık. Ay köpek değil mi bu? Yol ortasına yuva mı yapalım?
Gıgak,
Ay şu çıkardığı sese bakın.
Gıgak, gıgak, gıdak, gıgak.
Ha? Tanju abi ne oluyor burada?
Kendini papağan sanıyor. Eskiden sadece bisiklet kovalardı. Şimdi sokağın ortasına yuva yapmış kalkmıyor.
Tanju, yol ortasında yuva mı olur? Ünlü şarkıdaki manda bile söğüt dalına yuva yapıyor.
Kim yazdıysa o şarkıyı yazıklar olsun. Yapraklar her yerime batıyor.
Tanju kalk bakayım oradan. Yumurtanın sahipleri gelecek. Kim bilir ne yumurtası bunlar.
Ben bir yumurta uzmanıyım ve söyleyebilirim ki bunlar canavar yumurtası. Ayrıca yine uzmanlığıma dayanarak söyleyebilirim ki bu adam tam bir menemen canavarı.
<laughs> Öyleyim değil mi?
Tanju abi kalk. Hadi doktora gidelim.
Gıgak gıgak. Doktora gidelim gıdak.
Tanju bak sana kimi getirdik. Doktor bulamadık. Bununla idare et artık.
Tanju abi ne olur kendine gel. Ben sensiz ne yaparım? Senle ben bir el arabasının iki yarısıyız. Sen elsin, ben arabayım.
Tanju'yu iyileştireceğimize Samet'i bozduk. Acaba bozuk Samet bile günde iki kere doğruyu ısırır mı?
Tedaviye yanıt vermiyor. Bir de görüntülü arayalım. Dıt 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 dıt. Alo, bize bir buçuk beyin lütfen. Acısız olsun.
Tanju, bak buraya gelirsen sana kocaman bir kemik veririm.
Gıgak! Kemik veririm gıgak!
Ee, Necati abi sen o kemiği nereden buldun?
Bir eski çağ dükkanı vardı, oradan aldım.
Müze yani.
Arkadaşım, seke seke iki semt dolaştım senin yüzünden. Zaten otobüse de tam bilet basmamı istediler. Müze kart geçmiyormuş. Rezil oldum, rezil.
<laughs> Müze kart kullanan bir dinozor. Buna gülünür işte.
Yeter!
Kime gideceğimizi bilemedik. O yüzden size geldik psikolog hanım.
Gelirken de elimiz boş gelmeyelim dedik. Ama baklavacı kapalıydı. O yüzden merdiven getirdik. Biner biner inersiniz.
Üzgünüm ama anlattıklarınız kadarıyla Tanju Bey'i görmeden bir şey söyleyemem.
O zaman gösterelim. Bak nasıl bir tip biliyor musun? Tombik surat. Biraz köpek salyası, şöyle uyuzlu bir sokak köpeği.
Tamam, gördüm artık söyleyebilirim. Tanju Bey'in eskilerden çok sevdiği, yakından tanıdığı birini bulun.
Sonra?
Sonra biraz kabartma tozu. Yalnız tozu abartmayın, kocaman olur.
Abartma tozu.
Ne diyorsunuz?
Eski bir arkadaşını bulup konuşturun işte. O zaman kendine gelir.
Teşekkürler. Çıkış bu merdivenden mi?
Siz getirdiniz ya onu. Alt kattan çıkış.
Tamam. Alt kata ineyim ben o zaman. Güle güle.
Tanju abinin geçmişini hiç bilmediğimiz için soy ağacını getirdim. Belki buradan bir akrabasını bulabiliriz.
Aa, Tanju'nun sülalesini soru işaretleri yemiş. Neden bu kadar gizemli olduğu anlaşıldı.
Hayır Necati abi, o kim olduğu bilinmiyor anlamına geliyor.
Aa bak, Tanju çok çok uzaktan astronot Müzeyyen'in akrabasıymış.
Hani nerede? Soy ağacında görünmüyor.
E çok uzaktan dedim ya.
Bu kadar uzak iyi mi Necati?
Çok yakınsın, az daha git.
Ben Tanju'nun pilot olduğu günlerden eski bir iş arkadaşını buldum. Gidip bir onunla konuşalım.
Ya! Uzay çok soğuk oldu. Az burada ısınayım, çıkacağım tekrar.
Koltuklarım dik, kemerlerim bağlı, meyve suyu pipetim takılı, uçmaya hazırım.
Demek siz Tanju'nun arkadaşısınız.
Aslında ben tam arkadaşı değilim. Kankayla tanıdık arası. Kankıdık diyelim. Evet, ben Tanju'nun kankıdığıyım.
Tanju'nun size ihtiyacı var Sena Hanım. Lütfen yardımcı olun.
Bu tuş ne işe yarıyor?
O uçağa takla attırıyor.
Meyve suyum dökülmesin şimdi. Sonra basarım.
Konumuza dönersek, biz Tanju ile eskiden çok çok iyi arkadaştık.
Sena, bak bak uçağa gofret yazdıracağım şimdi. İyi izle.
O da bir şey mi? Asıl seni izle. Uçağa okuma yazma öğreteceğim. Söyle bakalım hangi harf bu?
Gerçekten öğrenmem lazım mı? Ben arkadaşlarımın yanına gidiyorum.
Hey! Koridorda koşmak yasak. Yani uçmak yasak.
Kaptan pilotumuz anısını uydurmaya başladı. Onun yerine güzel bir fıkra bilen yolcularımız gelip anlatabilir. Teşekkürler.
Üzgünüm ama size yardım edemem.
Ha? İyi de niye?
Zamanında Tanju'ya çok büyük bir ayıp ettim. Gelmeye utanıyorum.
Eğer şimdi gelmezsen asıl o zaman ayıp etmiş olursun.
Üzgünüm, yapabileceğim bir şey yok. Bu arada havadayız. Nereye gidiyorsunuz?
Bizim evin çatısının üstünden geçtik az önce. Şöyle uçağı sağa doğru yatırırsanız biz atlarız. <laughs>
Ha? Tanju abi nerede?
Tanju! Ayol nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Kuşlar göç eder. Tanju da kendini bir kuş sandığı için göç ediyor galiba.
Ha? Bu ses nereden geliyor?
İşte dış ses aslında şuradaki tenekenin içinde konuşan bir adammış.
Ha? Kapa, kapa! Yumurtaların sahibi geldi.
Al işte ben demiştim. Canavar tam dediğim yerden çıktı.
Kaçın! Ha!
Uçmak için çok ağırız. Fazla ağırlığı atalım.
Buradaki en ağır şeyi buldum. Uçak motoru.
Necati abi ne yapıyorsun? Neyse ki yedek motor var.
Oo, ejderhaya tüp taktırmışlar.
yüz yetmiş altı pilot Sena göreve hazır.
Demek geldin ama çok geç kaldın.
Gelirken manava uğradım çünkü. Ha!
Oo, biberle soğan da at da menemen yapalım. Tadından havalara uçarız.
<laughs> Abi beni arka taraftan attılar. Sana mesaj var. Bu şakaları çok abartıp konuyu dağıtıyormuşsun. İyi günler dilerim. <laughs>
Hı? Sena? Sena!
Hı! Tanju bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Ama kafası yerinde değil. Onun yerine sen anlat dış ses kardeş.
Tamam tamam, o iş bende. Bir gün Tanju ile Sena uçuş görevindelerdi. Ama motor arıza vermişti. Bir adaya acil iniş yapacaklarken Sena tek paraşütü alıp atladı ve Tanju paraşütsüz kaldı.
Hı? Sena! Yanımda sadece battal boy içlik var. Bunu paraşüt olarak kullanamam ki. Ama belki rüzgarı yakalayıp uçağı yavaşlatabilirim.
Böylece Tanju uçağı adaya indirmeyi başardı. O adada yıllarca mahsur kalıp aklını kaybetti. Kendisini bir ağacın meyvesi sandı.
Sen gofretçi başısın, sen de şoförümsün.
Ah!
Oo, bakın bakın. Sahilde tek başına yaşayan köpek geldi. Ne habersin kanka?
Nasıl ya? Yıllardır adada mahsur kaldığımı sanıyordum. Bunca zamandır burada mıydınız? Niye bir şey demediniz?
Mahsur kaldığını bilmiyorduk ki. Gerçi akşam yemeğinde kum yiyince bir şüphelendik. Ama öyle seviyorsun sandık.
Hı? Hav, hav, hı, hı. Ne yapıyorum ben? Ben bir köpeğim. Ejderha yumurtası mı bunlar? Eyvah! Al kardeş yumurtalarını.
Ha, ya çok kızmış ya da acıkmış. Yumurtalarla ateşli omlet yapacak.
Tanju! Dikkat et, dağa çarpmak üzereyiz.
Hı? Al işte. Olay anında hemen terk etti beni.
Kendimi senin için feda ediyorum Tanju. Ve merak ediyorsanız şuradaki adaya düşüyorum. Beni takip etmeyen ateşli ejderhaların kuyruğu düşsün.
Bu kadar açıklamasan da biz anlamıştık.
Acil iniş yapıyorum şuraya.
İniş takımlarını attım ben. Ağırlık yapıyorlardı.
Aferin Necati.
Bir ay sonra.
Tanju abi üzgünüm ama Sena abla o ejderhadan kurtulmuş olamaz.
Evet Tanju, bir aydır başımızın etini yedin. Hem kendine bak, ne hale geldin. Abuk subuk bir yün yumağı olmuşsun.
Ne, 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 ne varmış halimde?
Necmi, her bölüm bir yerden çıkmak zorunda mısın?
Ben adaya gideceğim. Kararlıyım. Belki kurtulmuştur. Kurtulduysa herkese benden gofret.
Of tamam tamam. Bir araç bulup gidip bakalım hadi.
Çekilin yoldan. Düt düt.
Ha? Sena abla, gerçekten de sağlıklısın.
Ay bu çok tatlıymış. Şu göbüşe bakın. Hanimiş koca ejderha, hanimiş.
Brrr, bisiklet görünce duramıyorum. Hav hav, kovalamam lazım. Hav hav hav.
Evet, bugünün de sonuna geldik. Siz siz olun, lütfen bisiklet kovalamayın ve dinozor yumurtalarını sahiplenmeyin. Güle güle.